En son burada eşek mi ne öldürdü?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet'le birlikte Minecraft'ta yapay zeka ile ev yapma videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Bugün de farklı bir ev yapacağız. Bu da yaptığımız ilk evdi. Bugün yapacağımız evin resmini yan tarafa koyarım. Ahmet de yanımda bu arada. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi yavaştan bir çevreyi belirleyerek başlayalım. Ahmet gel.
Yani yap.
Bu arada sunucuya gerçekten sözümüz var yani.
Evet.
Biraz geç kaldı biliyorum ama Ahmet'le tamamen 7/24 açık bir sunucu yapacağız ve yavaştan alanı şey yapalım.
Başlayalım. Belirleyelim.
Aga bir dakika, bir resmi açayım ben hemen.
Heh.
Evin çevresi şuradan.
Büyük olsun biraz. Küçük olmaz.
Ahmet benim kırdığım yerlere blok döşesene. Küçük değil zaten ya.
Tamam.
Gençler bu arada The Forest'ta merakı olan varsa The Forest videoları da çekmeye başladık. Onları da izleyebilirsiniz. Ahmet bayağı bir delirmişti en son The Forest'ta yam yam saldırınca.
En son tüylerim diken diken olmuştu.
Karşısına <laughs> siyah bir adam çıktı. O ne oluyor lan diye saldırıyor bir anda. Aga biraz küçük mü yaptık sanki?
Oğlum küçük yaptın.
<laughs>
Sen yanlış yapıyorsun bak. Çok yanlış şey yaptık yani. Hatta bayağı küçük olmuş.
Ama bir yandaki eve bakınca bence o yüzden mi küçük duruyor? Yandaki ev çünkü hayvan gibi ya.
Bu bayağı büyük duruyor.
Bir dakika ya, yine yanlış yaptım.
Yeni yanlış yaptın yine oğlum. Bu değil de fıstık gibi gidiyor. Heh, tamam.
Tamam. Ahmet ilk kat bitti mi?
Bitti.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi az önce bir sıkıntı yaşadık ve sıkıntı şu. Şuradaki tahta alan bakın şöyle. Bizim az önce şu kadardı. Ve yetmedi. Biz de şuraya doğru uzattık bunu böyle buraya kadar. Ahmet uzattı. Şimdi iki taraf belirledik böyle, üst katın şeyini falan yaptık. Burası alt kat. Bu şekilde. Şuradan şöyle bir duvar çekeceğiz. Burası alt kat olacak. Bahçeyi tamamen yaptık. Şuradaki ağaçları falan. Şuraları böyle. Bayağı bir uğraşıyoruz. Şimdi ikinci katı da yavaştan başlayacağız. Siz de abone olup like atmayı unutmayın gençler. O zaman biz başlayalım. Değil mi Amel Ahmet?
Abi.
<laughs> Ahmet benim ustam.
Sen niye bana amele dedin?
<laughs> Usta benim oğlum, çalış.
Ben çalışanım. Benim sarı kolam vermiyordum bak.
Sarı kola istiyor, sarı kola.
O sarı kola maaşı yatmazsa bak anlaştık 37 tane.
37 tane mi? Vay be.
Evet.
Ahmet Usta'yla beraber bayağı bir ilerledik. Üçüncü katı da neredeyse bitireceğiz. Şöyle bir 360 atalım. Şimdi arka tarafları yapacağız. Kalanlara gelirsek. Işıklandırmaları yapacağız. Ondan arka taraf şey yani duvarlar falan böyle yapacağız ya buralar.
Arka tarafı nasıl yapacağız? Beton mu komple?
Yok, komple beton değil. Ben göstereceğim, bekle. Sonra şu taraf şuran böyle arkaları komple kapatılacak. Yani bir nevi oda olacak buralar. Şu bahçeye, şu ortaya bir oturma takımı tarzı bir şey yapacağız. Şuradaki kapılar falan düzenlenecek. Sonra onun haricinde şuraya çimler gelecek. Aynı şuradaki olduğu gibi. Şu bahçeye bir tık düzenlenecek. Şuraya bir merdiven gelecek şöyle.
Şuraya.
Aynen öyle. O zaman gençler biz devam edelim. Siz de videonun sonunu kaçırmayın. İyi seyirler. Ve sonunda uzun uğraşlar sonucunda evimizi bitirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şuradan merdivenle girdiğinizde aynen bu şekilde. Buradan direkt içeri giriş var. Şöyle üst katları göstereyim. Burası da orta kat. <laughs> Ahmet hala devam ediyor. Şurası da böyle. Ve evimiz bu kadardı arkadaşlar. Fotoğrafı ben şuraya koyarım. Size ne kadar benziyor, ne kadar benzemiyor yorumlarda değerlendirirseniz çok mutlu oluruz. Yapay zekadaki evleri canlandırmaya devam edeceğiz. Bu da ikinci evimiz olsun, böyle yan yana dursunlar. Neyse gençler, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.